Herkese merhabalar. Bugün menümüzde tavuk suyu çorbası var, tel şehriyeli. Kış aylarında içimizi ısıtacak çok güzel ve enfes bir çorba. Ramazan yaklaşırken iftar menülerinizde de bu çorbaya yer verebilirsiniz. Şimdi tarifimize geçebiliriz. İlk olarak tenceremize iki üç yemek kaşığı sıvı yağımızı ekleyelim. bir yemek kaşığı da tereyağımızı ekleyip güzelce eritelim. bir adet rendelenmiş havucumuzu ekleyip güzelce kavuralım. bir adet soğanımızı ince ince doğradıktan sonra onu da üzerine ekleyip güzelce kavuralım. iki diş sarımsağımızı da rendeledikten sonra onu da üzerine ekleyip kavurma işlemine devam edelim. iki yemek kaşığı un ekleyip unun da kokusu çıkana kadar güzelce kavuralım. Unumuz kavrulduktan sonra ilk olarak bir buçuk su bardağı soğuk suyumuzu üzerine ekleyip, e, unumuzun açılmasını sağlayalım. Daha sonra, e, tavuğumuzun suyundan üzerine ekleyelim kaynar olarak. Haşlanan tavuklarımızı ince ince didelim. Suyunu da kaynayan, e, tenceremizin üzerine ekleyelim yavaş yavaş ve karıştırmaya devam edelim. Yaklaşık altı su bardağı tavuk suyu kullandım burada. Çorbamızın üzerinde oluşan köpüklerini kaşık yardımıyla alalım. Daha sonra üzerine bir çay bardağı tel şehriye ekleyelim. Bir çay kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Çünkü tavuğumuz haşlanırken, e, tuz eklemesi yapmıştık. O yüzden şimdi tuzumuzu az ekleyelim. Daha sonra ditmiş olduğumuz, haşlayıp ditmiş olduğumuz tavuklarımızı da üzerine ekleyip, e, kaynamaya bırakalım.
Baharat olarak sadece karabiber ekliyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı miktarında karabiberimizi de üzerine ekleyelim. beş dakika kaynatmaya bırakalım. İndirmeye yakın birazcık maydanoz doğrayıp üzerine bırakalım. Ve çorbamızı beş dakika sonra servis edebiliriz. Sıcak sıcak limonla birlikte servis edebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun.